Lefke'ye gidiyoruz.
Geçit bu.
Geçit Köyü.
Burası karşısı Türkiye'den gelen suyu eee, şey yapıldığı eee, baraj.
Türkiye'den su buraya geliyor yani.
Evet.
Bu barajda birikiyor. Sonra da dağıtılıyor.
Biriktiriliyor. Sonra dağıtılıyor.
Evet.
Aynen bu şekilde olmuş.
Cumhuriyet döneminin ilk hava harp şehidi Cengiz Topel'in anıtına geldik. Cengiz Topel uyarı olarak havalan-, havalandığında uçağıyla, uçak savarlarla vurulmuş. Uçak düşerken paraşütle uçaktan atlamış. Sonra esir düşmüş Rumlara. Yıl altmış dört. yirmi dokuz yaşındayken Rumlar savaş hukukuna aykırı olarak işkence yapmışlar. Her bir uzvuna ayrı ayrı ağır işkence yapmışlar. Ve onun neticesinde hayatını kaybetmiş şehidimiz.
Yağmur geliyor.
Daha sonrasında Birleşmiş Milletler cenazesini alıp Türklere teslim etmiş. Burası onun anıt mezarı. Çok duygusal.
Bu F kullandığı uçağın modeli birebir modelin aynısı.
Hı hı.
Türkiye'deki bu, bu da Cengiz Topel'in kullandığı uçakta bulunan parçalar.
Kalan parçalar, bulunan parçalar.
Yani gerçek uçağın parçaları.
Evet. Üzerinde Kemal Atatürk imzası. Yüzbaşıymış Cengiz Topel. Uçağın enkazından bulunan parçalar. Çok acı bir olay. Gerçekten. Tabii bu vatan için sadece Cengiz Topel değil, çok fazla askerimiz, mücahitimiz şehit düştü. Onun bu işkence edilmiş olması esir düşürüldüğünde gerçekten çok acı. Savaş hukukuna uymaksızın işkence etmişler.
Anıt Lefke'de. Evet. Bunlar Kıbrıs için mücadele eden liderler. Cengiz Topel'in heykeli, büst heykeli.
Burada şey e, nasıl nasıl olduğuyla ilgili bir yazı yazmışlar.
Hı hı.
Nasıl işkence gördüğü, hatta e, benim okuduklarıma göre şeyde Lefkoşa'da e, devlet hastanesinde teslim alındığında doktor tarafından e, günlerce dedi uyku, uykularım kaçtı. Hayatımda dedi ben böyle bir şey e, ceset görmedim. Çünkü her türlü uzvuna eziyet edilmiş şeklinde. Gözlerinin tut parmak uçlarına kadar her yerinde kırık var diyor. Her yeri kırık içindeydi. Dipçik darbeleri, kurşun izleri, kesici izleri, yani her türlü aletle eziyet edilmiş şekilde.
Aman tanrım.
Adam kaç yıllık doktor, günlerce uyuyamadım, her akşam uykularım kaçtı, ağladım diye şey verdi diyor. Röportaj verdi.
Röportaj. Hı hı. sekiz Ağustos bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Kıbrıs'taki Erenköy direnişine Türkiye'nin havadan müdahalesi sırasında Topel, Türk Hava Kuvvetleri'ne ait dört F yüz kolunun lideri olarak görevlendirildi. Gemi Konağı limanında bulunan Rum gemisini bertaraf etmek üzere dalış yaptığı sırada uçağı uçaksavar ateşiyle yara aldı. Koltuğunu fırlatıp uçaktan paraşütle atlayarak Gazi veren Eyle ve Çamlıköy Türk yerleşim yerleri arasındaki Peristeronari adındaki günümüzdeki adı Cengizköy, Rum köyü yakınında indi. Onu kurtarmak için bir girişim oldu ancak sonuçsuz kaldı. Türkiye pilotunun geri verilmesini talep etti.
Ve aksi takdirde intikam taarruzları yapacağını bildirdi. Paraşütle inişinden sonra Topel'in başına gelenler konusunda çeşitli varsayımlar vardır. Bir varsayıma göre yakalanıp Güzelyurt'a götürülmüş, Güzelyurt girişinde dipçik darbeleriyle konuşturulmayıncaya, konuşturulmayınca üzerine ateş edip yaralanmış ve Lefkoşa Rum Hastanesi'ne kaldırılmıştır. Bir başka varsayıma göre ise Güzelyurt Rum Hastanesi'ne gözaltına alınmış, bilgi vermesi ve radyodan Türkiye aleyhine konuşması için işkence görmüş. Ha, bu e, doğru olan bu galiba. İşkence görmüş Türkiye aleyhine konuşması için. Ölümünün ardından naaşı Lefkoşa Rum Hastanesi'ne götürülmüştür. Ölümü Rumlar tarafından radyo yolu ile duyuruldu. Açıklamaya göre Topel dokuz Ağustos'ta ölmüştü. Türkiye'nin ısrarlı girişimleri sonucu on bir Ağustos bin dokuz yüz altmış dörtte Lefkoşa Rum Hastanesi'nden alınarak Lefkoşa Genel Hastanesi'ne getirilen ve otopsi yapılan naaşı on iki Ağustos bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Türkiye'ye getirildi. on dört Ağustos bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Edirne Kapı'daki Sakız Ağacı Hava Şehitliği'nde toprağa verildi. Mekanı cennet olsun. Şehidimizin çocukluk fotoğrafları. Duygulanmamak mümkün değil. Anıtını deniz kenarına yapmışlar. Kıbrıs için Türk halkı çok mücadele etti.
Benim anladığım kadarıyla İngiltere eğer ki devreye girmeseydi ya da Birleşmiş Milletler, Türkiye bence bütün adayı alırdı, Doğu Denizi dökerdi. Baktılar ki gidişat öyle, durdurmuşlar. Burada bahsettiğim müdahale bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Barış Harekatı'na Birleşmiş Milletler, A B D ve İngiltere'nin müdahalesi. Hala Rum tarafında Türklere ait bir köy var. Erenköy, deniz, deniz kenarında. Orası hala Türklere ait ve Türk askeri var içinde. Ama Rum kesiminin içinde bir köy.
Bunun da temsili olarak yapıldı.
Hı hı.
Ee, balıkçı teknesi. Ee, özellikle altmış üç ile yetmiş dört arasında Türkiye'den Anamur'dan özellikle e, balıkçı tekneyle kaçak olarak yeni Erenköy ve bazı bölgelere e, silah taşıyorlar tabii deniz yoluyla.
Silah taşıyorlardı deniz yolunda. Sandallarla.
<clears throat> Bunlardan bir tanesi de benim babamdı.
Evet. Evet. Senin baban Denk, Denktaş'a silah mı?
Babam da tabii, tabii Denktaşlar gelirdi Anamur'a, Anamur'dan zaten şey, şey, şeyi var, televizyonu vardı. Orada görevliydi. Makine teknisiydi orada.
Makine mühendisiydi.
Ha, ve silah kaçakçılığı orada organize edildi. Ben tabii ufak hatırlamıyorum.
E sen o zaman canım beş yaşındaydın.
Bu da tabii beş. Bu da Rum Milli Muhafız Ordusu'nun e, makinalı tüfek yuvaları.
Yani depo.
Bu bunlardan bu şey tarafında Girne'ye kadar birçok yerde bunlardan vardı. Çok korunaklı.
Silah deposu mu canım?
Silah deposu, makinalı tüfek yuvaları.
Hı hı.
Anladın?
Makinalı tüfek yuvası derken depo mu demek istiyorsun?
Depo makinalı tüfek yuvası derken bu silah taşıyan kurulan mevziler.
Ha şey burada tamam, mevzi anladım.
Bunların önü açıktı, gayet korunaklı, bak gördün. Bu kadar bir sağlam yapılmış.
Hı hı.
Düşünsene sen kırk sene geçmiş, daha beton üstünde daha şey yapmış.
Değil mi?
Tuzla.
Hmm.
Ama bunlardan özellikle Lefke'den başlayıp gemi, şeyden, gemi konağından, hatta Yeşilırmak'tan başlayıp ta Girne'ye kadar birçok yerde bunlardan var. Bu mevzilerden de.
Evet.
Bunların içinde bak
Gerçekten sapasağlam duruyor.
ağır makinalı tüfek yuvaları. Bunlar ağır şey, silahlarla boğatılmıştı bunlar hep. Baksana daha sapasağlam.
Baksana ama ne kadar çok demir kullanmışlar.
Tabii adamlar inanılmaz.
Bu, yani vurulduğunda dayansın diye.
Tabii. Ya.
Evet.
Yani çok tatlı bir yere geldik. Küçücük küçük evler her yerde. Hı. Hep tek katlı. Lefke.
Bak ben sana bir tur bu tarafa görürsün. Kısa bir tur atalım çünkü ancak gideriz. Maç başlar çünkü bir saat on beş dakika kaldı.
Hı. Hı.
Yok.
Bir saat on beş dakikaya gider miyiz canım?
Yedi. Yok, bir saat on beş dakika değil, pardon. bir saat kırk beş dakikamız var tam maça.
Maça.
Ha, yet gideriz. Burada bir tur attırayım sana.
Lefke'de böyle deniz kenarında bir şehir.
Zaten bunun arkası hemen deniz zaten.
Evet.
Tatlı bir şehir ya burası.
Hmm.
Burası hep salaş kalmış. Bak o şey dedikleri şeyler.
Evet.
Aa, maden çıkarılan, madenlerin ihraç edildiği şeyler.
Şey. Evet.
Ee, göreceksin şimdi hali.
Raylar.
Şimdi sen oraya raylarla gidiliyordu.
Oradan taşıyor tabii.
Oradan da gemilerle
Ama o hala duruyor.
tabii sapasağlam.
İşletme, maden işletmesi kapanmış.
Tabii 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 cam kapalı ama hala daha duruyor.
Hala duruyor. Güzel. Deniz kenarında bir şehir. Çok güzel.
Şirin yerdir yani çok. Salaşlığı ve şeyliği hiç bozulmadı.
Bir yeni bina şunu gördük ha. Bir, bir tek bunu gördük yeni bina olarak.
Evet evet bu bina yenidir. Bu bina yeni yapılmış. Ha. <coughs> Ha, burada oturak yerler var. Denize karşı oturak yerler var.
Hmm.
Gayet güzel.
Sakin yani.
Tabii.
Sakin bir şehir. Gürültüsüz.
Yürüyüş yerleri de hiç bozmamışlar.
Gürültüsüz.
Burası daha da aslında sakin daha önce ama Lefke Avrupa Üniversitesi gelince şey yaptılar.
Sessiz. Hmm. Biraz hareketlendi.
Biraz hareketlendi, canlandı.
Ha.
Buradan dönüyorum artık. Buradan sonra şeye gidiyor zaten.
Çıkıyor Lefke'den.
Yani şeye doğru.
Şehir çıkış.
Ha.
Adam yemedi işte her şey.
Bak burada yiyorlar ne güzel oturmuşlar. Getirmişler yiyeceklerini. <laughs> Ne tatlı. Şeye benziyor ya. Değirmendere, Karamürsel'e falan benziyor canım.
Hmm, evet.
Hani onlar da böyle ya deniz kenarında.
Evet, aynen.